Alıp geleyim bari.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu YouTube videonun ilk videosu. YouTube kanalımın ilk videosu. <laughs> YouTube kanalımda çoğunlukla P U B G, Brawl Stars, Zula, sonra to-, top açılımı, her şey gelecek. Bugün böyle öylesine ilk, ilk video. V S atacağız birazdan. A V M V S'si. Yani öyle.
Ama.
Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz.
Batu sen bize mermi getirsene.
E, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi V S'mize. Başladık. Anam S L R verdi.
Aynen.
Ay çok kolsuzlaştım. Ve, ve rastgele bu sefer kar doksan sekiz verdi. Arkadaşlar dört olan kazanacak. Pardon beş olan kazanacak. bir sıfır. Bir kar yedim.
Tek yemedi.
Anam canım bir.
Yine tek yemedi. Öl gari.
Ah. Bir.
Kim tarıyor?
Ah. Bu sefer bin doksan dört verdi.
Oha.
Ve devam ki. Anam. Canım bir. Allah.
Ah!
<laughs> İnşallah vuramaz. Vuramıyor. Aga be. Kaç kaç oldu? iki bir değil mi?
Evet.
iki bir yeniliyorum arkadaşlar ya. bir yedi.
Hayır.
Apo ayağıma vurdun herhalde derken. Kazanmaya devam ki.
Be.
Bu sefer M K verdi.
Tekli tekli. Tekli tekli.
Tekli mi? Yok. Acar darıyı veriyoruz ha.
Ah!
<laughs> Abi. Hayır ya, eline sağlık. Ve üç bir.
Eyvallah. Girin içine.
<laughs> İçeri girdi. Oyun bug'ı.
Aa! Aa, mermi bitti.
Aga be, dört bir oldu. Yine S L R. Ve beş bir kaybediyorum. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.